Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Alzheimer hastasının malı, baba yaşlandı, Alzheimer hastası oldu. Onun malıyla ilgili tasarruf nasıl olacak? Evvela Alzheimer hastasıdır bu filan derecedendir diye doktor rapor vermeli. Çocukları, yakınları bu Alzheimer hastasıdır demesinin bir manası yok. Alzheimer hastası olunca onun malıyla ilgili en doğru olan şey mahkemeye müracaat edip mahkemenin tayin edeceği vasi, veli neyse o kişinin yetkisinde bir harcama yapmaktır. Çünkü onun malı üzerinde adil bir tasarruf yapamayacağı sabit, belli. Evlatlarının direkt onun olan malını kullanırken birbirleriyle sorun yaşamayacakları da şüpheli, tartışmalı. En iyisi bunu mahkemeye havale etmektir. Mahkeme imkanımızın bulunmadığı veya mahkemenin uzadığı gibi bir gerçekle bütün gerekçeden dolayı bütün bir aile kurulunun toplanıp aile büyükleri, diğer akraba heyetinin oluşturacağı bir ortamda da nasıl tasarruf yapılacağına dair bir karar alınabilir. Ama her halükarda Alzheimer hastası işte akli melekelerini kaybetmiş birisine yapılan muameleyle malı üzerinde tasarruf yaptırılabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.